Bunlar böyle. Bunlar çürük. Bunlar sürtük.
Bağcılar'ın saygıdeğer güzel insanları.
Sevgili halkım, bugün size tarım ve hayvancılık...
İki senedir anamız ağladı.
Buna rağmen diyorum ki gelin Cumhurbaşkanıyla bir görüşün. Hayır.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı
Gözleri var ama görmez.
Kılıçdaroğlu da FETÖ'cüleri doldurmuş.
Ve ahlaksız.
İstanbul'daki hemşerilerimizden, akrabalarımızdan bize selam getirdi.
Ve namussuz.
Size sözüm sözdür.
<coughs> Annelere, babalara dört sözümüz var.
Ve adi.
Tayyibe Çakar. Ee...
Her gün milyonlarca lirayı sosyal medya trollerine harcıyorlar.
Bu seccadeye ayakkabılarla basmak için değil ha.
on üçüncü Cumhurbaşkanımıza e, Moda'ya hoş geldiniz diyorum.
Soru sordunuz diye sabahın köründe polis gelip kapıyı çalmayacak.
Soğan otuz lira.
İnşallah.